De ki siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Çok acayip bir ifade, yani Allah'a din öğretilir mi? Kim bunu yapabilir diye kestirip atabiliriz ama dönüp bir daha sorguladığımızda bazı şeyleri, o insanlar Allah'a din öğretiyor. İnsanlar Resulullah'a din öğretiyor. İnsanlar dinin sahibi gibi davranıyor. Sanki dinin sahibi kendisiymiş gibi ahkam kesiyor. Bu ayet onu söylüyor işte. Oysa Allah göklerde olanları da bilir, yerde olanları da. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Her bilenin üstünde bir bilen vardır. Hazreti Musa ile Hazreti Hızır arasındaki o kıssayı hatırlayın. O bir ilim yolculuğudur aslında. O ilim yolculuğunda da öğretilen en önemli şey ilim ahlakıdır zaten. Meseleyi o nazarla okuduğunuzda Musa aleyhisselama orada öğretilen o ilim ahlakına ait olan esasların içerisinde en önemli meselelerden bir tanesi de haddini bilmek olduğunu bilirsiniz. Zaten eğer biz ilim ahlakını öğrenseydik inanın ki kullandığımız kelimelerden en fazlası la edri olurdu. Bilmiyorum. Her şeyi bilmek zorunda değiliz ki. Her şeyi bilme gibi bir iddiamız da olmamalı zaten. Ya bu soruya cevap vermezsek karizmayı çizeriz falan filan diyen adam ilim anlamamıştır. İlmin ne olduğunu da anlamamıştır. İşte İmam Zehebi için anlatılır, başka büyük imamlarımız için anlatılır. İmam Zehebi bir gün minberde bir şeyler anlatırken birisi bir soru soruyor, bilmiyorum diyor. Bir başkası da soruyor, la edri diyor, bilmiyorum diyor. Bir başkası da dayanamıyor, diyor ki ya bu kadar sorulara muhatap oldum, bilmiyorum bilmiyorum diyorsun. O zaman ne işin var o minberde? Ben bildiklerimle buradayım diyor. Eğer daha fazla bilseydim daha başka yerde olurdum ama bildiklerimle buradayım. Bilmediklerimle burada değilim diyor. Yani insan bir yere geldiyse her şeyi bilecek diye bir şey yok. Bakın burada o had bilme bize ne kadar önemli şeyleri göstermiş oluyor. Onun için burada özellikle ilim ahlakına ait olan o şey hiç aklımızdan çıkmaması gerekiyor.